Sabahları kafanız bir türlü açılmıyor. Akşamları ise maraton koşmamış olsanız bile bacaklarınız sızlıyor mu? kırk yaşından sonra birçok kişi bunu yaşlılık belirtisi deyip geçiştiriyor. Ama ya size tüm bu sorunların çözümünün bir fincan kahveden bile ucuza mal olabileceğini söylesem? Bugün diyetisyenlerin damarlarımız için gerçek bir süpürge, beynimiz içinse yakıt olarak tanımladığı çok cüzi miktarlara alabileceğiniz beş tahıl lapasının sırrını açıklayacağız. Ve inanın listemizdeki bir numara sizi gerçekten şaşırtacak. Dürüst olalım, yaş ilerledikçe damarlarımız eski bir evin su boruları gibidir. Duvarlarında zamanla kötü kolesterol plakları birikir, esnekliklerini kaybederler. Kan akışı yavaşlar. Peki bunun sonucunda ne olur? Beyin yeterince oksijen alamaz. Unutkanlık, zihinsel bulanıklık buradan kaynaklanır. Kalp ise aşırı yüklenerek çalışmak zorunda kalır. Fakat doğa bize basit ama dahiyane bir çözüm sunuyor. Ve bu çözüm sıradan bir tabak lapanın içinde gizli, sağlık listemizin başında aslında değeri birçok kişi tarafından haksız yere bilinmeyen bir kahraman var. Darı lapası. Dürüstçe söyleyin, darı lapası kelimesini duyduğunuzda aklınıza ilk ne geliyor? Büyük ihtimalle çocukluğunuzdan kalma, belki de pek lezzetli olmayan bir anı ya da belki de muhabbet kuşlarının yemi. Eminim birçoğunuz şimdi başınızı salladınız. Peki ya size bu altın sarısı tahılın kırk yaş üstü kalbiniz için adeta bir koruyucu olduğunu söylesem? Şu bir gerçek ki darı tam bir magnezyum ve potasyum hazinesi. Bu iki mikrobesin kalp orkestramız için adeta bir şef ve baş kemancı gibidir. Magnezyum kan damarlarının duvarlarını rahatlatarak tansiyonu düşürmeye yardımcı olurken potasyum ise doğru kalp ritminden sorumludur. Bu ikisi eksik olduğunda kalbimiz adeta ritmini şaşırmış gibi çalışmaya başlar. Darı lapası kalbi doğru ayarına kavuşturmaya yardımcı olur ve bunu nazikçe doğal bir yolla yapar. Faydaları bununla da bitmiyor. Darı lapasının hafif bir idrar söktürücü etkisi de var. Korkmayın, bu sürekli tuvalete koşacağınız anlamına gelmiyor. Bu, vücudun fazla sıvıyı ve ödemi atmasına yardımcı olduğu anlamına gelir. Vücutta ne kadar az fazla su olursa damarlarınız ve kalbiniz üzerindeki yük o kadar azalır. Daha basit bir ifadeyle dolaşım sisteminizin aşırı yüklenmeden rahatça çalışmasına destek olursunuz. Ve tabii ki beynimiz var. Darı lapası kompleks karbonhidratlar açısından zengindir. Bunlar şeker veya beyaz ekmeğin aksine yavaş yavaş parçalanır. Bu da beyninize saatlerce sürecek istikrarlı bir enerji akışı sağlar. Ani enerji iniş çıkışları ve ardından gelen o uyuşukluk hali yok. Sadece kesintisiz ve verimli bir zihin performansı.
O halde belki de lapalar arasındaki bu kül kedisine ikinci bir şans vermenin zamanı gelmiştir. Eminim sizi şaşırtacak. Dördüncü sıramızda kabul edelim ki pek de iyi bir şöhrete sahip olmayan bir yiyecek var. Arpa lapası. Eminim birçoğunuz askerlik yemeklerini ya da okul kantinini hatırlayınca şu an kaşlarını çattı. Sert, gri, tatsız. Bahse girerim ki çoğunuzun aklındaki arpa lapası tam da bu. Ama sizden rica ediyorum, bu ön yargılarınızı bir kenara bırakın. Çünkü sizin yediğiniz arpa lapası ile damarlarınızı kurtarabilecek olan arpa lapası birbirinden çok farklı iki yemek. Arpa lapasının temel sırrı içerdiği lif. Ama öyle sıradan bir lif değil bu. Damarlarınız için ideal bir fırça hayal edin. İşte o tam da bu. Arpadaki lif bağırsaklardan geçerken bir sünger gibi çalışır. Fazla kolesterolü ve safra asitlerini içine çekerek bunların tekrar kana karışmasını engeller. Bu, kötü kolesterol seviyesini düşürmenin en etkili ve doğal yollarından biri. Yıllardır vücudunuzda biriken bu çöpü kelimenin tam anlamıyla süpürüp atar. Peki ya beyin sağlığına ne dersiniz? İşte burada arpada bolca bulunan B grubu vitaminleri devreye giriyor. Onlara sinir vitaminleri denmesi boşuna değil. Sinir impulslarının iletimini iyileştirir, stresle savaşmaya yardımcı olur ve bilişsel fonksiyonları geliştirirler. Beyninizin yavaşladığını hissettiğinizde veya daha sinirli hale geldiğinizde sorun belki de bu vitaminlerin eksikliğinde yatıyordur. Arpa lapasını sevmeniz için küçük bir ipucu. Gece boyunca suda bekletin. Sabah çok daha hızlı pişer ve yumuşacık, tane tane olur. Deneyin, o asker yemeği algısını tamamen değiştireceksiniz. Sağlık listemizin bronz madalyası, Rus topraklarının gerçek kraliçesi diyebileceğimiz bir yiyeceğe gidiyor. Karabuğday. Sanırım buna kimsenin itirazı olmaz. Zira neredeyse herkes onu sever. Peki birçoğunuz bu tanıdık tat ve kokunun ardında damarlarımızı korumak için ne kadar güçlü bir sır gizlediğini biliyor muydunuz? Karabuğdayın asıl sırrı rutin veya P vitamini olarak adlandırılır. Bu kelimeyi aklınızda tutun. Rutin, damarlarınız için adeta bir fitness antrenörü gibidir. Damar duvarlarını daha sağlam ve esnek hale getirir. Özellikle de en küçük damarlarımız olan kılcal damarlar için bu çok önemlidir. Zira oksijen ve besin maddeleri beyin ve kalbimizin her bir hücresine işte bu damarlar aracılığıyla ulaşır. Zayıf, kırılgan kılcal damarlar sorunlara davetiye çıkarır. Karabuğday ise rutin sayesinde tüm bu devasa damar ağını adeta onarıp güçlendirir. Dahası var.
Hepimiz beynin oksijenle çalıştığını biliyoruz. Peki oksijeni kim taşır? Temelinde demir bulunan hemoglobin. İşte karabuğday kolayca emilebilen demir içeriği açısından bitkisel kaynaklar arasında bir şampiyondur. Karabuğdayı düzenli olarak beslenmenize dahil ederek kanınızın daha fazla oksijenle zenginleşmesine yardımcı olursunuz. Beyin ne kadar çok oksijen alırsa o kadar iyi çalışır. Hafıza gelişir, konsantrasyon artar ve o hepimizin bildiği sabahki zihin bulanıklığı ortadan kalkar. Ve beslenmesine dikkat edenler için küçük ama ilginç bir bilgi. Karabuğdayın aslında bir tahıl olmadığını biliyor muydunuz? Botanik olarak kuzukulağı veya revent ile aynı familyaya aittir. İşte bu yüzden içinde gluten tamamen bulunmaz ve bu da onu gluten intoleransı olan kişiler için ideal bir ürün yapar. Kısacası karabuğday sadece lezzetli değil, aynı zamanda vücudumuzun biyokimyası açısından da inanılmaz derecede akıllıca bir seçimdir. Sağlık listemizin gümüş madalyası, yani ikinci sıradaki kahramanımız, yulaf ezmesi. Ama durun, bunu zaten biliyorduk demeyin hemen. Burada her şeyi tamamen değiştiren çok önemli bir püf nokta var. Eğer sadece sıcak suyla karıştırılan çilek aromalı hazır yulaf ezmesinin damarlarınıza iyi geldiğini düşünüyorsanız sizi hayal kırıklığına uğratmak zorundayım. Bu, şeker ve boş kalorilerle dolu bir tatlıdan ibaret. Bizim bahsettiğimiz ise gerçek kahraman. O bildiğimiz uzun süre pişirilen gerçek yulaf ezmesi. İşte bu tür işlenmemiş yulaf ezmesinde saklı olan asıl hazinesi beta-glukan adı verilen çözünür liflerdir. Peki bu ne demek? Bir moleküler tuzak hayal edin. Sindirim sistemimize girdiğinde beta-glukan viskoz bir jele dönüşür ve kötü kolesterol ile safra asitlerinin moleküllerini adeta kendine bağlar. Bunların kana geri emilmesini engeller ve nazikçe vücuttan atılmasını sağlar. Bu klinik olarak kanıtlanmış bir gerçek. Düzenli yulaf ezmesi tüketimi kolesterol seviyesini yüzde beş ila on oranında düşürebilir ki bu ateroskleroz, damar sertliği riskini önlemek için oldukça ciddi bir adım. Peki ya beyin sağlığı için ne durumda? Yulaf ezmesi yavaş sindirilen karbonhidratların adeta bir altın standardıdır. Sabah kahvaltısında bir kase böyle yulaf ezmesi yemek, arabanıza kaliteli yakıt doldurmak gibidir. Enerji, kan şekerinde ani yükselişler olmadan kademeli olarak salınır. Bu, beyin hücreleri için birkaç saat boyunca istikrarlı bir beslenme sağlar. Sonuç mu? Güç dolusunuz, zihniniz açık, odaklanmanız yüksek ve kahvaltıdan bir saat sonra tatlı bir şeyler atıştırma isteğiniz kalmaz. Öyleyse unutmayın.
Gerçek yulaf ezmesi pişirmeniz gereken yulaftır. Gerisi sadece bir uzlaşma, bir tavizden ibarettir. Ve geldik listemizin zirvesine, birinci sıra altın madalya. Çoğunuzun bu lapayı hiç denemediğine, hatta birçoğunuzun adını bile duymadığına neredeyse eminim. Hazır mısınız? kırk yaşından sonra damarlar ve beyin için fayda konusunda mutlak şampiyon keten tohumu lapası. Evet evet, yanlış duymadınız. Karabuğday ya da yulaf lapası değil, işte o mütevazı keten tohumu lapası. Şimdi size neden tüm rakiplerini geride bıraktığını açıklayacağım. Keten tohumunun ana kozu, süper silahı omega üç çoklu doymamış yağ asitleridir. Bunların pahalı kırmızı balıkta bulunduğunu herkes duymuştur. Ama keten tohumunda omega üç konsantrasyonu inanılmaz derecede yüksek. Omega üç, beyin hücrelerimizin zarlarının yani dış katmanlarının ana yapı taşıdır. Yeterli omega üç, iyi bir hafıza, yüksek düşünme hızı ve yaşa bağlı değişikliklere karşı koruma anlamına gelir. Ayrıca bu en güçlü doğal iltihap önleyici maddedir. Damarlarımızın duvarlarındaki yangınları söndürerek kolesterol plaklarının oluşumunu engeller. Ama hepsi bu kadarla da bitmiyor. Keten tohumu lapası kanımızı inceltir. Basitçe söylemek gerekirse kanı daha akışkan hale getirerek pıhtı oluşumunu önler. Ki bu da kalp krizi ve felcin ana nedenidir. Kan damarlarımızda daha kolay ve hızlı akmaya başlar, beynimizin en ücra köşelerine oksijen ve besin taşır. Ve şimdi tüm bunların işe yaramasını sağlayacak en önemli sırra geldik. Faydası sadece taze çekilmiş keten tohumunda bulunur. Vücudumuz bütün tohumları sindiremez ve onları olduğu gibi dışarı atar. Bu yüzden ideal seçenek keten tohumu alıp lapayı hazırlamadan hemen önce küçük bir porsiyonunu kahve öğütücüsünde çekmektir. Bu sadece otuz saniye sürer ancak keten tohumu lapasını listemizin tartışmasız lideri yapan tüm o inanılmaz faydayı ancak bu şekilde elde edersiniz. Peki darı, arpa, karabuğday, yulaf ezmesi ve son olarak keten tohumu. beş basit ve inanılmaz derecede uygun fiyatlı besin. Ama asıl mesele şu ki sır haftada bir kase lapa yiyip geçmek değil. Gerçek sihir bu lapaların sucuklu sandviçlerin veya tatlı gevreklerin yerini alarak kalıcı kahvaltılarınız haline geldiğinde başlar. Bu sadece bir öğün değil, geleceğinize yapılan bir yatırım. Sadece damarlarınızı temizlemekle kalmıyor, aynı zamanda beslenme alışkanlıklarınızı kökten değiştirerek vücudunuza uzun ve aktif bir yaşam için gerçekten ihtiyaç duyduğu besinleri veriyorsunuz. En şaşırtıcı yanı ise bunun için pahalı süper yiyeceklere veya karmaşık diyetlere ihtiyacınız olmaması.
Her dahiyane şey basittir ve zaten mutfak rafınızda elinizin altında bulunuyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve sağlığınız için yeni ipuçlarını kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Bu tahıllardan hangisi sizin favoriniz ve onu hazırlamak için kendinize ait gizli bir tarifiniz var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın, deneyimlerimizi paylaşalım.